Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar genel açılım yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili balıklar. Bakalım sevgili balıkların genel durumu neymiş? E, iş, para, sağlık, kariyer, buna bakıyorum. Fakat olasılıklarınız neyse, ne yaşamanız mümkünse veya şu an hali hazırda yaşadığınız e, durumda ne olabilirse kartlar bize bunu söyleyecek. Ben de size aktaracağım. O yüzden amaca yönelik e, kart çıkmayabilir. Yani para dedik diye illa parayla alakalı bir şey söylemeyebilir. Enerjiniz yönünde çalıştıkları için. Bakalım size ne çıkacak. Şimdi bir kısım e, balıklar için şunu söylüyor. Diyor ki bir kavga ve bir geçiş, kendini diyor geri çekmek zorunda olacağım bir durum var diyor. Çünkü sen zaten diyor burada olmak istemiyorsun. Olmak istediğim yer burası değil dediğin bir durumla karşı karşıyasın. Burada şunu çok net söyleyebilirim. Ee, evliyken bir başkasına aşık olan ya, e, balıklar e, ya da hayatında biri varken işte başka birine aşık olup hayır ben seninle olmak istemiyorum, ben onu seviyorum diyen balıklar. Ee, burada bu çıkıyor. Çünkü kendini geri çekecek. Benim olmak istediğim yer burası değil diyecek ve e, aşık olduğu, bağlandığı, bağlılık yaşadığı kişiye gidecek. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bunlar çok daha güzel olacak. Onu da çok net söyleyeyim. Yani kusura bakmayın ama öyle çıktı. Evet. Burası aşk adına. Yani aşka giden bir kişiden bahsediyor, bahsediyor burada. Kadın ya da erkek fark etmez. Aşık olmadığı kişiyi bırakıp aşık olduğunun peşine gidecek. Evet, bir kısım balıklar için de şunu söylüyor. Diyor ki hayatım ee, bir, bir haber alacaksın diyor. Daha önce diyor sınandığın ve denendiğin e, şeylerle alakalı diyor gelecek sana haber. Duygusal olarak diyor kafanı karıştıran, sana söz söyleyen diyor bir hatun var. Ama diyor, diyor bu da senin kadersel diyor sürecin, yani şey gibi böyle bu senin imtihanın der gibi bir durum var burada. Ee, bu kadersellikten sonra evet, parayla ilgili de hata yapacağını yaptırılı, yaptırılabilirsin, yapabilirsin. Yani bu dışarıdan gelen etkilerle sen bunu yapabilirsin, yaptırılabilirsin. Onu da çok net söylüyor. O yüzden dikkat etmen gerekiyor. Durumun verimli hale gelebilmesi için aslında dışarıdaki seslere kendini kapatman gerektiğini söylüyor. Çok net. Bir kısım balıklar için de şunu söylüyor. Diyor ki hayatım bir başlatma yaşadın diyor. Bu başlatma şey gibi böyle e, sanki böyle evlilikle alakalı ya da ne bileyim böyle iş işte işte olabilir. Gerçi bu da burada daha çok aşk bazlı gibi duruyor. Bakacağım şimdi.
Yok, bu daha çok böyle aşk bazlı. Çünkü şey, bunlar bir ilişkiye başlamışlar. Hatta böyle sanki evlilik gibi başlamışlar. Evlilik olabilecek bir ilişkiymiş. Sonra kopmuşlar. Ee, bir affetme, affedilme arzusu olsa da biraz böyle şey, hani ben üzülüyorum, sıkılıyorum ama yapacak da bir şey yok denmiş, tamam mı? Ee, bir taraftan böyle kişiyi kaybetmenin tedirginliği, bir taraftan ne istediğini bilememe, bazı şeylerin çünkü üstü örtülü. Kafası karışık. Ama şunu söylüyor, diyor ki hayatım, e, etrafta da çok yalan dolan dönüyor diyor. Bu yalan dolanlarla alakalı da diyor duyurular, haberler, ilanlar alacaksın ama eninde sonunda bir barışın bir başlatman, güçlü bir başlatman olacak diyor. Ama bu, evet. Ama burada şunu da söylüyor şimdi. Sanki burası balık erkeği ve karşındaki kadın diyor verimsiz. Yani çok net. Evet üzülüyorsun, yıkılıyorsun ama diyor karşındaki kadın verimsiz. Yani burada balık erkeğinin problemi yok da sanki böyle balığın e, karşısındaki kadında problem var. Kadın tamamen verimsiz gözüküyor. Hani senlik değil deriz ya, böyle işte fikir çatışması vardır, o vardır, bu vardır. Hani siz olmazsınız ya dediğimiz bir grup aslında o. Balıkların erkeklerine seslendi kart orada. Evet hayatım. Şimdi bakalım sevgili balık için balıkların genel durumları neymiş, olasılıkları neymiş, maddi manevi kaynakları neler? Buna bakıyoruz. Umuyorum güzel şeyler çıkar. Ya güzel şeyler çıksın diyorum da zırt dedi bak büyü nuska muhabbeti çıktı. Ay vallahi bak çok net söyleyeceğim. Yani gerçekten olasılığı çok yüksek. Çok sürpriz. Çok beklenmedik bir hacı hoca işi. Ve bu kişiyi, balığı yani içine döndürecek. Ee, şöyle söyleyeyim. Kaosları, karışıklıkları çok üst üste gelecek. Bir kapıyla bir bitir, bitirişi var. Seçim yapmak isteyecek. Boşlukta kalacak. Yıkım yıkım üstüne aşkta da yıkım yapacak. Duygusal olarak da böyle çok gelgitleri olacak. Şöyle söyleyeyim yani şuradaki ya burada insan evladı mıdır bilmiyorum bunu yapan da. Burada çok sürpriz, hiç beklenmeyen birinin, hatta belki de sana daha öncesinde fedakarlık yaptı diye düşünebileceğim birinin resmen böyle senin hayatını mahvettiğinden ya da mahvedeceğinden bahsediyor. Çünkü balığa bu hacı hoca işini yaptırdıktan sonra balık bir şekilde böyle ben kendime gelmek zorundayım. E işte bir doğruya varmam için hani bir önce bir oturmam lazım, düşünmem lazım, kendime gelmem lazım, bir şeyleri fark etmem lazım. Hep böyle kendi içine kapana kapana bir şeyleri yapmaya çalışacak. Fakat e, Sonrasında gelecek olan mesela seçim yapmak isteyecek, yapamayacak. Hani elini neye atsak elim kolum kalkmıyor derler ya. Aynı o şekilde hep boşlukta, hep böyle arafta bırakacak. Kendi yapacak ama bunu. Ama bunu kendi yaparken de tamamen böyle bu hacı hoca işinden kaynaklı yapacak. Yıkım yapacak, ilişkisini bitirecek, işle alakalı seçim yapacak ama e, gel gelelim ortada bir şey var mı? Yok. Sadece bir yol var bunlarla alakalı. O yolda enerjisi değişebilir olarak gözüküyor. Yani bunu e, örnek veriyorum, kendinde hocaya git ve bu enerjini değiştir gibi bir durum da algılanabilir burada. Ya da başka bir yerin ona iyi gelme olasılığından da bahsedebilir. Yani o enerjiyi değiştirmesi gerekiyor çünkü. Valla bunlar çok fena çıktı söyleyeyim. Evet, bir kısım balıklar için şunu söyledi ki karar vermen lazım artık. Zaman zaman dedin diyor hayatım diyor yeter diyor. Niye diyor bu kadar zamana bıraktın ki, bir karar vermen lazım. Ama kararı asla veremiyorsun. Çünkü ee, böyle karar verirken yani olumsuz şeylerden ya böyle bir şey oluyor, ne oluyorsa tam bir karar vereceksin, bir olumsuzluk oluyor, kararını değiştiriyorsun. E, aynı zamanda da bu durumla alakalı da incinmişliğin var. Yani bir şekilde bu kararı verirken canın acıya acıya verecek de diyebilirim yani. E, duruma karşı tepki de veriyorsun. Tam aslında tepkiyi verebildiğini söylemez. Çünkü kararı versen tepkiyi vereceksin ama kararı veremiyorsun. Evet, ayrılıkla alakalı laflar, sözler dönecek. E, ama şöyle söyleyeyim. Bu işle de ala, evet bu işle de alakalı çok muhtemelen. E, çünkü tam böyle hani ben ayrılacağım, edeceğim falan filan işleri dönerken e, erkek bir enerjini ile yeni bir başlangıçtan bahsediyor burada. İşle alakalı ama bu aşk falan değil yani. Burada sadece karar verilmesi gerekiyor. Zamanı bırakılmaması gereken bir durum var işle alakalı. Bunu yapmamanız lazım. Bunu yapmayın diyor. Yani artık o kararı verirsen çok daha seri bir şekilde ilerleyebilirsin diyor hayatında. Özellikle iş hayatında. Evet, son olarak da hayatım diyor ki güzel bir haber alacaksın. Bununla ilgili yani sanki böyle aldığın haberle ilgili güzel bir şey öğreneceksin. Ee, burada diyor biraz özgüvenli ve cesaretli davranman lazım durumun verimli olması için. Fakat diyor burada e, hesap kitapta diyor hata payı çok yüksek. Gerçekten yani parasal konuda hata payın çok, ne kadar durum verimli olursa olsun hata payının çok yüksek olduğundan, o yüzden çok temkinli ve dikkatli olunması gerekir, gerektiğinden ama burada şayet para da kaybetseniz bu durum tamamen kadersel olduğundan, yani o para senden çıkacaktı diyor. Öyle çıkacaktı, böyle çıkacaktı. Kadersel bir süreçti diyor.
Ama gel gelelim işin temeline, sadece senin özgüvenle ve, ve cesur olman ve parana biraz dikkat etmen. Aksi halde e, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor ve gayet güzel olacak gözüküyor. Paranı kaybetsen de güzel olacak bu arada. Çünkü kadersel süreci tamamlayıp yoluna bakacağından söz ediyor kart. Bir gerekliliğim var çünkü tatlım. Evet hayatım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.